Hadi Kayu, şu ilerden sola dönüp evimize dönelim. Tamam, babacığım, yarışalım mı? Dikkat et Kayu, orası biraz tehlikeli. Ne? <Gülüyor> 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 ah, ah. Kayu, Merhaba Kayu. Ben Dr. Nguyen. Kolunun bir röntgeni çekeceğiz hızlıca tamam mı? Evet Kayu. Senin kolun kırılmış altı hafta alçıda kalması gerekecek. Altı hafta? Şimdi önce biraz bununla kolunu saracağız. Ki alçı yaptığımızda canın acımasın. de bu kuruyuncaya kadar hareket etmemen lazım tamam mı Kayu? Yoksa alçı tutmaz. Aa, ama bu çok ağırmış. Garip bir duygu. <laughs> bir iki gün sürebilir alışman alçıya ama maalesef kolunun iyileşmesi için alçıda kalması lazım. Seni iyi hissettirmeye geldik. Evet, bir sürü eğlenceli şey getirdik. Gazlı kalemler, parıltı, pastel boyalar, her şey var. Vay, harikasınız. Gelin. Kim başlamak ister? O, ben tabii. <laughs> wow, kendimi daha iyi hissediyorum. Harika görünüyor. Sağ olun. Keşke benim de olsaydı. <gülüyor> <gülüyor> İzle beni büyük anne? Aferin Kayı. Niye üzgünsün? O kay kaydaki çocuğu görünce geçirdiğim kaza aklıma geldi büyük anne bana anlatmak ister misin? Daha iyi hissetmene yardım eder. Arkadaşım Leo doğum günümde bana kaykay hediye etmişti. Hemen denemek istiyordum ama annem önce dizlik ve dirseklik almamız gerektiğini söylemişti. Peki ya kaskada ihtiyacın olmadı mı? Evet ama zaten kaskım vardı. Heyecandan duramıyordum. Bisiklet kaskımı taktım ve bahçeye çıktım. Kaykayı yolun başına kadar götürüp biraz daha hızlanmak istedim. Tekerleğe bir taş takıldı ve dengem bozulu verdi. Elimle dengelemeye çalışırken bileğimin üzerine düştüm. Peki sonra ne oldu? Ağlarken kolumu tutuyordum ve annemi bulmaya gittim. Oh, Kayu, ne oldu sana? Bileğini mi incittin yoksa? <laughs> Kaykayımdan düştüm. Kayu, bekle demedim mi sana? Affedersin. Önemi yok. Hadi şimdi gidip koluna baktıralım. Annemle doktora gittik ve bileğimi burktuğumu söyledi doktor. Kırılmamıştı ama yine de çok acıyordu büyük anne. Biliyorum çok acır kayu. Bana da bir kere aynısı olmuştu. Sen de kaykaydan mı düşmüştün büyük anne? <laughs> Hayır kayu. Yürürken buzda kayıp düştüm. Senin de kolunu askıya aldılar mı? Evet kayu tamamen iyileşene kadar birkaç hafta benim de kolum askıda kalmıştı. Sağ ol büyük anne, şimdi daha iyiyim. Bir daha kaykayına bindin mi kayu? Hayır büyük anne, düşerim diye korkuyorum. Ama eğer bütün korumaları giyinirsen pratik yaparsın ve düştüğünde de incinmezsin. <laughs> Kaykay çok eğlenceli görünüyor. Keşke senin yaşında olsaydım. Kesin ben de kaykay öğrenmek istiyor olurdum. Of, kollarım yoruldu. Herhalde Rosie'yi salıncakta en az yüz kere salladım. O zaman hadi birer muz yiyelim de enerjimiz tekrardan yerine gelsin. E ee, Kayu, ne anlatıyordum büyük annene? Kaykaydan düşüp bileğimi incettiğimi anlatıyordum. Kayu, kaykaydan korktuğunu hatırladı. Ama çok zevkli görünüyor. Evet öyle. Benim de çocukken bir çift patenim vardı. Çok fazla düştüm ve düşmeden gitmeye öğrenene kadar bol pratik yapmam gerekti. En sevdiğim aktivite oydu. Belki bir kez daha denemelisin Kayu. Evet bence de. Ama bu sefer bütün gerekli korumaları giyeceğim. Kayu eve vardığında kaskını, dirsekliğini ve dizliğini taktı. İşte Kayu. İyiyim anneciğim. Korumalar çalıştı. Yine yine Kayu. Neredeyse olacak. <gülüyor> <gülüyor> Başardım. Okulda bugün spor günüydü. Ve Kayu başlamak için çok heyecanlıydı. <laughs> Tüm aile onun yarışını <laughs> izlemeye gelmişti. Çocuklar, yarış başlamak üzere. Hadi sıraya geçin. <laughs> Yerlerinize, hazır ol. Başla. Kayu kalabalığı geride bıraktı. Herkesin önüne geçmişti. Kayu yumurtayı sabit tutmayı bayağı denedi ama başaramadı. <laughs> hayır. Kayu yapabilirsin. Durma, devam et. Acele etme. Kararlı adımlar. Kayu hadi! <gülüyor> <gülüyor> Tam artık her şey bitti diye düşünürken Kayu vazgeçmemeye karar verdi. Hadi Kayu. Hadi <laughs> Kayu bitirme çizgisine ulaştı ve kendisiyle gurur duyuyordu. Arkadaşları onu havaya kaldırdıklarında çok mutlu oldu ve önemli olan şeyin yarışa katılmak olduğunu farkına vardı. Başardım! <Gülüyor> <Gülüyor> çok iyi bir yarış çıkardın Kayu. Senin kadar iyi değil Clem. Seni bir türlü yakalayamadım çünkü sen çok hızlıydın. Sağ ol Kayu. Ama sen de kazandın. Yarışı tamamladın. Zorluğuna rağmen devam ettin. Wow! Sağ olun. Bu çok eğlenceliydi. Tebrikler sana Kayu. <laughs> Anne, baba bakın buna. Aferin sana Kayu. Yapabileceğini biliyorduk. E, sırada ne var? Rosie de abisiyle gurur duyuyormuş. Hey Kayu, bekle. Bak, yarın okuldan sonra futbol seçmeleri var. Gitsek mi? Çok iyi vurdun Kayu. Sağ ol babacım. Dünyanın en iyi futbolcusu olacağım ben. Yalnız bizi unutma sakın meşhur olduğunda. <laughs> Çok iyiydi Kayu. Aynı performansı şampiyonluk maçında da göster, o kupayı alalım. Nasıl kaçırdın Sara? Ah. Beni gördün mü baba? Sara'ya gayet iyi bir pas verdim ben. Ama o atamadı. Olsun Kayu. Sen aynı şekilde devam et ve bir dahakini kaçırmayacaktır o. Ama kazanmalıyım. Seni çok iyi anlıyorum Kayu. Ama kazanabilmek için öncelikle iyi bir takım oyunu oynamak lazım. Master Caillou. Hey Caillou. Hadi Sarah, yapabilirsin. <laughs> İyisin değil mi kayı? Ben bu penaltıyı atamayacağım. Sarah sen atmalısın. Peki ya yine kaçırırsam kayı? Yapabilirsin Sarah. The and champion look person in sahibi greenwood! K -u, K -u, K -u.